Vestal'lar yeni Vestroia'yı istila ettiklerinde ve tüm Bakuganları esir aldıklarında Drago ve benim geri dönüp dostlarımızı kurtaracağımızı hesaba katmamıştı. Şimdi ciddi olma zamanı. Bakugan Savaşçıları direnişine katıldık. Hep birlikte Vexoslara karşı kazanabilir, yeni Vestroia'yı geri alabilir ve Bakuganları kurtarabiliriz. Hadi Drago! Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Evet, evet, harika. Gerçekten çok akıllıyım. Bu verilerle sonunda tüm evrenin en güçlü mekanik Bakugan'ını yaratacağım.
Saçmalık.
Ha?
Evet, mekanik bir Bakugan güçlüdür ama en güçlü Bakugan ancak bir Cyborg Bakugan olabilir.
Helios, sen ne diyorsun? Dönüşümü yaptırmak mı istiyorsun yani?
Başladığında geri dönüş olmadığını biliyorum. Ama diğer tüm Bakuganlardan daha güçlü olacaksam buna değer işte.
Helios, Bakugan'ım, istediğini seve seve yerine getiririm.
Bakugan Savaşçıları. Abi sevgisi.
Yalan söylüyorsun. Mira bize ihanet etmiş olamaz. Sana inanmıyorum.
Yapma Ace.
Ben de inanmak istemedim Ace ama bu doğru işte.
Hayır, olmaz. Mira ve ben sen gelmeden önce de Bakuganları kurtarmak için savaşıyorduk. Bize asla ihanet etmez. O hayatını buna adadı, anladın mı?
Ben de hiçbir anlam veremiyorum. Ama ben gördüklerimi ve duyduklarımı biliyorum.
Eğer hemen susmazsan seni...
Sakin ol Ace.
Ben doğruyu söylüyor.
He?
Yapma Ace. Mira kendi isteğiyle Spectra ile gitti değil mi?
Yeter.
Ha?
Kavga etmek onu geri getirmez.
Çok tuhaf. Spectra'nın Mira'nın abisi olduğunu tahmin etmezdim.
Ben de.
Unutmaya çalış artık. Bak devam etmek zorundayız. Yani Gama şehrine.
Şun haklı. Ne olursa olsun misyonumuz devam ediyor.
Tamam.
Ace, sana ihtiyacımız var.
Biliyorum. Mira.
Ha?
Mira, iyi misin?
İyiyim. Ah. Yaptıklarım için beni asla affetmeyecekler. Ah, nasıl affetsinler? Onların yerinde olsaydım ben de affetmezdim.
Bir çözüm yolu buluruz.
Ha? Ha? Merhaba Gaz.
Üstünü değiştir. Efendi Spectra seni görmek istiyor.
Ha?
Bizi yalnız bırak lütfen. Lütfen otur, hadi.
Benden ne istiyorsun?
Kardeşimle yemek yemem bu kadar tuhaf mı yani? Mira, bana bir şans ver. Seni gerçekten çok özledim.
Ha?
Seninle çocukken yaptığımız maçları hatırlıyor musun Mira? Kaybettiğin zaman çok sinirlenirdin.
Beni eski anılar hakkında konuşmak için çağırmadın.
Haklısın. Konuşacak daha önemli konular var. Bana bir şey sormak istediğini biliyorum Mira.
Bunu neden yaptığını söyle. Maskenin arkasında gizlenip direnişin sana katılmasını istedin. Bunu bir türlü anlayamıyorum.
Üstün Bakugan.
Ha?
Yaptığım maçlar bana tüm dünyayı ele geçirebilecek bir Bakugan'ın olabileceğini gösterdi. Bu Bakugan altı özelliğin gücünü kontrol edebiliyor. Ve bu üstün Bakugan mükemmel Dragonoid. Eğer bu Bakugan benim olursa doğal olarak yeni Vestroia'nın geleceği de benim elimde olacaktı.
Yani Drago mu?
Evet. Ama Denkuso gibi bir oyuncunun onu uzun süre bana vermeyeceğini çok iyi biliyordum. O yüzden yedek bir plan yaptım. Kendiminkini yaratmak. İstediğim verileri aldım ve şimdi hedefime ulaşmak üzereyim Mira. Laboratuvarda çalıştığım ve sahalarda maç yaptığım yılların ödülünü sonunda alacağım işte. Yakında kraliyet ailesine meydan okuyacağım ve evrenin üstün hakimi olarak yerimi alacağım.
Bunu nasıl yapabilirsin?
Bakuganlar yaşayan varlıklar. Senin ve benim gibiler. Bir tane yaratabileceğini ve onunla evreni ele geçirebileceğini mi sanıyorsun? Bu kadar güçle ne yapacaksın? Söyle.
<laughs> Bu çok saçma bir soru. Gücü güçlü olmak için istiyorum. Bunda sorun nedir anlamadım. Düşünsene. Kraliyet ailesi gidince kimse beni durduramayacak. Ve seninle birlikte dünyaya hükmedeceğiz.
Üzgünüm ama bunu yapamam.
Ha?
Seninle konuşabileceğimi düşündüm. Hala abim olduğunu. Ama sen bir canavarsın. Artık seni tanıyamıyorum. Ama artık bu senin umurunda bile değil. Nasıl bu kadar sakin kalabiliyorsun?
Çok yalnızım Mira.
Ha?
Lütfen, sana ihtiyacım var.
Zavallı abim. Bunu kabul edeceğimi mi düşündün?
Daha çok zamana ihtiyacım var. Ama sonsuza kadar da bekleyemem.
Bu doğru muydu Efendi Spectra? Kısa süredir Vexoslarla olmasına rağmen ona çok şey anlattınız.
İlginç. Demek kapıda bizi dinliyordun Gaz.
Evet ama sadece endişelendiğim için dinledim efendim.
Merak etme Gaz. Kendi kardeşimle başa çıkabilirim. Eninde sonunda mutlaka bize katılacak.
Ya katılmazsa?
Yeter! Görevimizi sakın hafife alma. Mira ve Bakuganların gücüne ihtiyacımız var. Ve o yüzden maskemi çıkarmak çok küçük bir bedel olacak Gaz.
Ama...
Sadece bana güvenmeni istiyorum. Bunu yapabilir misin bilmek istiyorum Gaz.
Evet yapabilirim Efendi Spectra.
Dünyaya hükmedeceğiz.
Ah, şimdi ben ne yapacağım Vilda? O ne yapacağım? Ha? Lütfen söyle.
Ben senin ortağınım. Sana güveniyorum. Nereye gidersen oraya gelirim.
Teşekkür ederim.
Spectra,
Mira,
bir teklifim var. Benimle maç yapar mısın?
maç yaparsam ne olacak peki?
Ben bir Bakugan savaşçısıyım. Maç geleceğim konusunda karar verecek.
Tamam, anlaştık. Yarın sabah maç sahasında. Çok şanslısın. Yarattığım en güçlü canlıya ilk sen yenileceksin. Öyle değil mi Helios? <laughs> Dikkatli ol Mira. Kendini tehlikeye atıyorsun.
Sonuna kadar buradayım. Bakugan savaş!
Bunu teklif etmene çok sevindim. Tekrar maç yapmak istiyordum ben de.
İyi ama önce isteklerimi kabul etmelisin. Ve hoşuna gitmeyebilirler. Kazanırsam ki yine abim olacaksın.
Tamam. Peki ya ben kazanırsam? Benim için ne yapacaksın Mira, söyle.
Eğer kaybedersem ben de seninle birlikte gittiğin yere geleceğim.
<laughs> Anlaştık Mira.
Hadi eldiven, güç vuruşu.
Güç vuruşu!
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Vilda kalk! Hadi Vilda, tüm gücüne ihtiyacımız var.
Tamam Mira.
Durun bakalım. Üstün Bakuganıma karşı ihtiyacınız olacak. Pyrus Cyborg Helios. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Güç seviyeleri hesaplanıyor.
Bunu Helios'la nasıl yaparsın?
Çok güçlüyüm.
Sen bir canavarsın.
Canavar mı? <laughs> Şapşal kız. Ben en kötü kabusunum. Bu yeni bedenin gücüyle artık üstün Bakuganım. Drago bile beni yenemez.
Mira, hadi.
Pekala, işini bitirelim. Geçit kartı açıl. Safira reaktörü.
Böylesi daha iyi.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin, silah kilidi.
<laughs> Tam isabet.
Şimdi de çift yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Demir plaka artı volkan çekici.
Artı 200.
Harikasın.
Bence değil.
İyi deneme.
Ah, hayır olamaz.
Ellerini çek acemi.
Bu kadar çocuk oyunu yeter.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Hadi Farbas.
Teşhis tamamlandı. Silah kilidi hasarı %2. Onarılıyor. Demir plaka hasarı %7. Onarılıyor. Volkan çekici hasarı %5. Onarılıyor. Sistem %100'e döndü.
Hiçbir şey yok.
Bu Cyber Pyrus Helios'a verdiğimiz özel yetenek Farbas. Maç esnasında aldığı tüm hasarları onarabiliyor.
Ha?
Yani saldırın hiçbir işe yaramayacak. Şimdiden teslim olabilirsin Mira.
Tüm savunma sistemleri bağlandı. Rakip taraması tamamlandı. Güç seviyesi artı 350 arttırılıyor.
Hayır olamaz. Biz maç yaparken o öğreniyor mu?
Bununla kalmıyor. Farbas sayesinde rakibin güç seviyesi ne kadar çıkarsa çıksın, Helios'unki de o kadar çıkacak.
O zaman başladığımız yere döndük.
Ve bu Cyber Helios'un gücü.
Mira!
<laughs> Tamam hadi Bakugan tuzağı. Subterra Baliton. Sistemleri kendine gelmeden işini bitirmeliyiz. Yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Apollo kafası.
Çok yavaş.
Henüz bitmedi. Göreceksin. Çift yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Play darbesi artı volkan çekici.
Güç seviyeleri hesaplanıyor.
Seni budala. Kendine ne kadar güveniyorsun?
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Yetenek kartı hazır. Patlayan göktaşı.
Ha? Demek buradasın.
Saldırı sistemleri çalışıyor.
Vilda, Baliton!
Onlara yardım edemeyeceksin.
Ha? O çok güçlü. Baliton ve Vilda bile bir arada oldukları halde onu yenemiyorlar.
Mira, şimdi ne yapacaksın söyle.
Mira.
Ha?
Şimdi duramayız. Sonuna kadar savaşacağız. Ne diyorsun?
Bence henüz maçı almadın. Hadi savaş Kit.
Cesaretine hayran kaldım kardeşim. Geçit kartı açıl! Cyber Helios! Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Bakugan savaş! Vilda kalk! Bu bizim son şansımız. Hazır mısın Vilda?
Hazırım Mira.
Tamam o zaman. Hadi Bakugan tuzağı, Baliton!
Ne yaparsan yap kazanamazsın Mira. Deneme sona erdi mi Helios?
Evet, bütün sistemler bağlandı ve tamamıyla dolu. Onlara neler yapabildiğimi gösterelim.
Bu bir deneme miydi yani?
Elbette öyleydi. Üstün Bakugan'ımı önce senin gibi güçlü bir oyuncuya karşı denemem gerekiyordu.
Bu bütün gücün değil miydi?
Elbette değil. Sen sadece %20'sine değersin.
Ne?
Hadi Helios, onlara maksimum gücümüzü gösterelim artık.
Vilda, Baliton! Savunmaya ihtiyacımız var. Çift yetenek etkin. Zemine iniş artı ağır hücum.
Spectra, işlerini bitirme zamanı geldi.
Evet Helios. Onlara neden kazanacağımızı, neden üstün Bakugan olduğunu göster hadi.
Hazır ol Mira.
Helios saldırmadan önce yeteneklerini engellemem gerekiyor.
Yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Patlama. Lambda.
Şimdi ne olacak?
Pek fazla bir şey olmayacak. Sadece rakibin tüm yeteneklerini engelliyor, o kadar.
Şuna bak.
Ah! Bu imkansız.
Ha, kaçırdım. Bilgisayar hala bedenime adapte oluyor olmalı.
Nişan alma sistemi düzeltildi.
Lina, Baliton! Ah! Bu kadarmış. Kaybettim. Cyborg Helios fazla güçlü.
Biliyorum.
Ha?
Bundan böyle Bakugan Savaşçıları direnişinin bir düşmanısın. Vexoslara hoş geldin Mira Fermi. <laughs>
Ah! Özür dilerim dostlarım.
Merhaba savaşçılar. Bir sonraki bölümde Gama şehrine gidiyoruz ve son boyut kontrolörünün yerin altında olduğunu öğreniyoruz. Onu yok edersek Bakuganlar serbest kalacak. Ama önce Vexosları yenmemiz gerekiyor. Hiç önemli değil. Baron, işini bitir. Bakın çok kolay. Shun, sen Shadow Prow'la ilgilen. Evet, daha az kişiyiz ama Bakuganları bizden başka kimse kurtaramaz. Ve hiç kimse bizi durduramaz. Bakugan savaş! Asla vazgeçme.